Biraz daha pilav koyayım mı yavrum? Faturaları kim ödedi?
Babam verdi.
Anne ya. Şu otel işi ne olacak? Ya açılmazsa? Ateş. Bak ben onun için demedim.
Yani ne için dersen de Su. Aileye getirdiğim durum ortada.
Tamam. Olmuş işte.
Oğlum kendini suçlamakla hiçbir şey değişmeyecek. Tamam, oldu artık.
Böyle yapmayın ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Hı? Kelebekle abisi de böyle yapıyor. Onlar da aynı şeyleri söylüyor. Daha zor oluyor benim için. Kızım bağırın çağırın ama böyle yapmayın.
Oğlum iyi ya işte, seviyorlar seni, fena mı?
Keşke sevmeselerdi anne. O zaman çok daha kolay olurdu. Herkesin hayatını mahvettim ya. Aslı üniversite için para biriktiriyordu. Kelebek sabahtan akşama kadar ırgat gibi çalışıyordu. Sen? Bu yaştan sonra otelde milletin çarşaflarını yıkıyorsun ya. Su her şeyden vazgeçmişti ya, müzikten. İlk defa yüzü gülüyordu ya kumsalda. Herkesin hayatını berbat ettim ben.
Hayır Ateş etmedin, tamam dur artık ya.
Ne etmedim Su? Ya sen sevgilinden ayrılmadın mı kızım kumsal için? Hı? Ben daha mı azını yaptım? Şimdi abinim diye bana.
Şimdi ne yapıyorsun peki? Hı?
Ne?
Bunları ben, çocuklar, hiç kimse söylemiyor. Sen niye söylüyorsun? Ha?
Dolapta dondurma vardı benim.
Bir dakika. Ne diyorsun anne sen?
Biri seni dövse rahat edeceksin değil mi? Omzunu sıvazlamaları senin canını sıkıyor. Milletin yerine kendini kızıyorsun ki dayağımı yiyeyim oturayım, ha? Vazgeç bu ağlamalardan, sızlamalardan artık Ateş. Ne gerekiyorsa yapılacak. Ha, otel mi açılmıyor? Başka bir iş bulunacak. Kumsal mı kapalı? Başka bir yerden para kazanılacak.
Ben ne hissettiğimi anlatmayayım mı aileme? Kendi aileme.
Oğlum herkes herkesin gözüne baktığında ne hissettiğini anlıyor zaten. Bir daha bunları duymaya ihtiyaç yok.
Kötü bir şey demedi. Sen üzülme diye.
Diyor diyor. Yedi elimizde ateş diyor.
Nereye?
Kumsala, yatmaya.
Kal evinde Ateş. Canımı sıkma ya.
Babam gelmeden gelmem dedim ya anne.
Alara yapmaz öyle şey.
Yaptı lan yaptı işte. Perdeyi öyle bir çekti ki görmeliydiniz.
Kadın şeysi işte abi. Zora gelemez.
Senin kadın profesörlüğüne. Ne biliyorsun ki?
Sen ne biliyorsun? Gördük dün akşam. Tavuk döner yemeye gitmiş kızla.
Harbiden ya birader. Ayıp değil mi?
Nesi ayıp abi?
Böyle mi kanka olunuyor?
Ne yaptım oğlum ben?
Bana niye haber vermiyorsun oğlum? Hı? Ben sizi sokakta görüyorum Aslı'yla ya. Çıkma teklifi falan. Varsa bir tek anam bize söyle birader.
Ya evle barkla uğraşıyordun abi. Hayalet gibiydin. Nereden bileyim?
E bak kendi ağzınla söylüyorsun işte. Siz benim evimi barkımı bilmiyor musunuz? Ha?
Tamam Ateş uzatma ya.
Sana sormuyorum Mert. Anlatmayın o zaman abicim. Bundan sonra hiçbir şeyinizi anlatmayın. Ama ortada kaldığınızda da aramayın beni öyle Ateş neredesin diye. Tamam?
Aferin sana.
Ben ne yaptım ya?
Tavuk döner esprisi yapacağım diye.
Harbiden bu niye böyle arızalandı şimdi?
Geçer. Yarın öbür gün gelir özür diler. Ben Aslı'ma bakarım arkadaş. Şuna bak. Gecesi bir ayrı güzel. Gündüzü bir ayrı güzel.
Serin bu gece.
Eyvallah. Şş. Sen tavuk döner mi seviyorsun?
Ne?
Yok bir şey.
Nerede? Gördün mü? Aslı! Kelebek! Anne! Geldim ben, ağlama. Kimsin sen?
Neden?
Vermeyeceğiz.
Ne?
Vermeyeceğiz. Oteli kimseye vermeyeceğiz.